Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın.
Akne rozasea hastalığı. Ben biraz evvelden girmek istiyorum. 1961 yıllarında büyük bir keşif yapıldı. Bu keşfin adı, bu bir esasında bir madde. Bu maddenin adı rapamisin. Rapamisin nedir? Rapamisin esasında bir antibiyotik bir bileşik. Nereden girdin diyeceksin Oytun rapamisine? Çünkü rapamisin bir yolak ortaya çıktı. Bununla ilgili mTOR denen bir yol. mTOR ilginç bir şey. Mammalian Target of Rapamycin. Şöyle kısaltılıyor bakın. Neden oraya geldiğimi söyleyeceğim bize. Rapamisin çok ilginç bir şey. Siz enerji aldığınızda sizi büyüten yol bu. Bu TOR diye yazılır. Sonu R'deki rapamisin. Bu rapamisin denen bileşik bu yolu bloke ediyor. Sonra rapamisin bir antibiyotik olarak çıktı. Ama daha sonra bu yolun durdurucusu oldu. Bu yol ne? Esasında siz enerji aldığınızda bu yol çalışıyor. Sizin bütün hücresel sisteminiz bu yol üzerinden çalışıyor. Büyümeniz, hücrenin fonksiyonları, DNA'nın bölünmesi bu mTOR yolu üzerine oluşuyor. Şimdi Roze'den nereye buraya geldik? İşte bizim esasında bu insülin direnci falan filan her şey bu mTOR yoluyla ortaya çıkıyor. Yani siz fazla gıda alırsanız ihtiyacınızdan fazla vücut bu yolu devreye sokuyor ve bütün damar duvarınız büyümeye çalışıyor. Peki damar büyüyünce ne olur? Söyleyeyim. Damar sertliği oluyorsunuz. İçi tıkanıyor. Hocam başka ne oluyor? Yağlanıyorsunuz. Çünkü bu enerjiyi depo etmeye çalışıyor. Gözünüz bir şeyler biriktirmeye başlıyor. Çünkü bütün vücut depolamaya başlıyor. Peki gözünüz bir şey biriktirmeye başlarsa ne olursunuz? Kör olursunuz. Katarak olursunuz. Ya bir dakika, o zaman işler değişti. O zaman yağlanma sadece karnınızda olmuyor. Etinizde oluyor, gözünüzde oluyor. Beyniniz yağlanırsa ne olur? Beyniniz biriktirmeye başlarsa o zaman da Alzheimer olursunuz. Kalbiniz biriktirmeye başlarsa kalbiniz büyür, kalp yetmezliği olursunuz. Akciğeriniz büyümeye başlarsa nefes alamazsınız. Esasında her şeyin, hücrelerin büyümesi, gereksiz bir büyüme olduğu ortaya çıktı. İşte bu yolun adı da mTOR yolu. O zaman peki yüzünüz biriktirmeye başlarsa ne olursunuz? Basit anlamda akne rozasea olursunuz. Efendim bu bir birikim hastalıkları. Bakın Alzheimer birikim, Parkinson birikim, kalp yetmezliği birikim, yağlanma birikim, körlük birikim. Yüzlerce söyleyebilirim. O zaman burada şunu bilin. Birikmek demek hastalık demek. O zaman birikmek demek mTOR yolu demek. İşte insanlar bunu insülin direnci diyor. İnsülin direnci ne biliyor musunuz? Vücut artık diyor ki ben biriktirmek istemiyorum.
İnsüline duyarsızlaşmaya başlıyor. Esasında iyi bir şey yapmaya başlıyor. İnsülin direnci vücudun bir reaksiyonu. Niye reaksiyonu biliyor musunuz? Yeter artık biriktirmeyeceğim diyor. Ve siz ve insüliniz kanda artsa bile bunu anlamamaya, algılamamaya başlıyor. Esas sizi korumaya çalışıyor. Ama insan sanki insülin direncini kötü bir şey gibi algılıyor. Mesela insülin direnci iyi bir şey. Vücut korumaya çalışıyor. Ama insülin direnci sebep değil, sonuç. Yani sizin pis boğazlığınızın sonucu vücut yeter ulen diyor esasında ve durdurmaya çalışıyor. İşte akne rozacea'nın en büyük sebebi insülin direncidir. Yüzün kırmızılaşmaya başlaması birikmekte olduğunu size gösteriyor. Bir süre sonra birikme devam ederse saçlarınız da dökülmeye başlar. Çünkü saç folikülü de dökülmeye başlar. Çünkü oraya da biriktirmeye çalışıyor. O zaman derinizde bir şeyler birikiyorsa yüzünüz kırmızılaşmaya ve döküntü olmaya başlıyor. İşte akne rozasea güllenme hastalığı budur. Akne rozasea geçen hafta göstermiştim. Bir birikim bağlıdır. Direncine bağlıdır. Şöyle olur, göstereyim. Şu hastalık bakın. Yani erişkinlerde görülen aknedir. Bakın şöyle. Görmüşsünüzdür şişmanlarda böyle yüz burnunda başlar. Hatta bir süre sonra da burnu şöyle oluşur. Rinofima'ya döner. Bunu yaşlarda görmüşsünüzdür. Şimdi göstereceğim şeyi. Şunu gördünüz mü? Şöyle. Bu niye bağlı? İşte bu mTOR yolunun aşırı aktivasyona bağlı insülin direncidir. Çok basit bir yöntem var. İnsülin direncini aşarsanız yüzünüzdeki bu güllenme, bu kırmızılık geçmeye başlar. Bir de insanda derisinde birikim başladı mı oraya bir de mite'lar yerleşmeye başlıyor. Bunun da adı Demodex'tir. Bu mite duymuşsunuzdur. Mite küçük akarlar. Şunu duydunuz mu? Şöyle bir şey. Suratınızda bir şeyler birikmeye başladı mı kilo aldığınız zaman insülin direncine bağlı şu hayvan yerleşiyor. Demodex folliculorum. Bu aynı şeye benziyor bu. Bizim şeyler var ya, uyuz hastalığı. Aynı uyuza benziyor. Yüzü de bakın böyledir. Şu elektron mikroskobunda şöyle gözükür. Şey olarak tatlı bir yüzü var bakın. Bu vücudunuzda girmeye başlar.
Çok.
Bir süre sonra da o zaman akne rozacea'nın iki tane yöntemi var çözmek için. Bir, insülin direncini azaltmanız. İki, antibiyotik kullanmanız gerekiyor. Çünkü bu hayvanı yok etmeniz gerekiyor. Bu hayvan da sizin yüzünüze yerleşiyor. Diyor ki bunun yüzü diyor çok tatlı diyor. Bir sürü bir birikmiş yağ diyor. Böyle yerleştirelim diyor. Onun için antibiyotik ve insülin direncini yenmeniz gerekiyor. İnsülin direncini yenmenin tek formülü var. Egzersiz yapmanız gerekiyor. Gece yememeniz gerekiyor. Günde tek öğüne geçmeniz gerekiyor. Yine bu arada biraz bana çok sorular geliyor. Su orucu hakkında da bilgi verelim. Su orucu insülin direncini yener mi? Ne yapar şeklinde o da yapalım. O zaman demek ki insülin direncini yenmeniz gerekiyor.
Kilo kaybetmeniz gerekiyor. Metformin kullanmanız gerekiyor. Bir de antibiyotik olarak da metronidazol kullanmanız gerekiyor. Demodex için akne rozase'nin çözümü de budur.
İngiltere'de bir araştırma sonucu kan testi ile her 3 kanserden ikisinin tespit edildiği sonucunu veriyor. BBC'nin haberi bu. İngiltere'de, Galler'de aile hekimleri tarafından bir çalışma yapılmış bununla ilgili 5000 kişi üzerinde sonuç başarılı. Ne diyorsunuz bu konuda?
Ben size göstereyim. Bunun adı likit biyopsi. Likit biyopsi nedir? Normalde biz iğneyi batırıp biyopsi alıyorduk ama şimdi o geçti. Kandan biyopsi alıyoruz. Peki kanda tümör hücreleri var mı? Var. Kanda tümör hücrelerini elde edebiliyoruz. Size göstereyim. Bakın şöyle. Siz daha kanser olduktan sonra çok erken evrede kanser hücreleri kana geçiyor. Bakın bu eski biyopsi. Yani tümörün içerisinden biyopsi alıyorduk. Bu yeni biyopsi. Yani kanın içindeki tümör hücrelerine bakabiliyoruz. Gerçekten doğru bu. Sizin tümörünüz daha çok küçükken, 1 santimken bile kana tümör hücreleri geçiyor. Ve likit biyopsiyle kandaki tümör hücrelerini görebiliyoruz. Aynı şekilde çocuğun hastalıklarını da anne karnında annenin kanını alarak fetal DNA bakıyoruz. Yani fetusun DNA'sını anneden elde ediyoruz. Tümörün DNA'sını da kandan elde ediyoruz. Hatta daha uzun şeyler söyleyeyim. İdrardan da prostat kanserini test edebiliyoruz. İdrardan mesane kanserini, idrardan böbrek kanserini, dışkıdan da kalın bağırsak ve mide kanserini teşhis ediyoruz. Bir de tabii ki tükrükten de, öksürükten de akciğer kanserini artık bilebiliyoruz. Bunların mekanizması tümör DNA'sını elde etmek. Bu teknoloji artık gelişti. Doğru. Yani 3 kanserde ikisini bilebiliyoruz. Daha bombası bir şey söyleyeyim. Gelecekte biyopsi bitecek. Kanla, idrarla ve öksürükten kanser testini koyabileceğiz. Bu çok büyük bir zaman değil. 200 sene içerisinde rutin hale gelecek. Tabii iyi bir şey mi? İyi bir şey olacak. Erken teşhisle yakalayabileceğiz. Tabii bunun için biraz teknoloji gerekiyor. Gelişmiş ülkelerde bu teknoloji arttı. Şimdi yeni cihazlar çıktı. Kandan çok küçük bir şeyi görebiliyoruz. Bunun adı NGS cihazı. Özellikle şu cihaz, aklınızdan bir köşesine bulsun. New Generation, Next Generation Sequence cihazları. İşte bu kandaki tümör DNA'sını bize çok küçük de olsa bulabiliyorlar. Ya şimdiden size şu haberi vereyim. Gelecekte sizin kandaki çok küçük DNA'dan tümör teşhisi konabilecek. Bunun adına likit biyopsi adı veriliyor. Tümör DNA'sı elde edilebiliyor. Şu anda bu var ama gelecekte çok daha rutin ve çok kullanılacak.
Siz önceki yayınlarından birinde şunu demiştiniz hatta, yakın gelecekte çocuğun DNA'sı üzerinden kanserli hücreler ayıklanacak.
Şöyle, ya en azından
Gelecekte kanser olmayacak.
anneler çocuklarının kolesterolü mü yüksek olacak gelecekte, kansere mi aday, gözünün rengi ne olacak, bir tüp kandan bilebilecekler. Burada fetal DNA deniyor. Yani fetusun DNA'sı anne kanından bakılabilecek. Bu ticari yönü. Bir süre sonra da CRISPR-Cas9'la istemediğiniz yönünü çocuğun silebileceksiniz. Yani daha tüp bebekken, embriyo halindeyken, yani tek hücreli haldeyken ben bu çocuğu mavi gözlü istiyorum, daha zeki istiyorum, kolesterolü yüksek olmasın, saçları kıvırcık ya da düz olsun diye siz belirleyebileceksiniz. Yani her şey DNA teknolojilerine yönlenmiş durumdadır.
Değerli dostlar, yeni videolarla karşınızda olacağız. Bunun için kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorum yaparak videolarımızın linkini paylaşarak bize destek olabilirsiniz.